Kimseye benzemedim, ben böyleyim. Dikenliyim biraz ama gerçek neyim? Kalbim kırık olsa da susmam, yalnız da kalsam hayallerim tam. Kaktüs gibi az ama sağlam. Büyüdüm sessiz köşede kendiyle. Dost az olur, kalp kalmaz her biriyle. Kimseye yük olmadan yürüdüm ben. Ne sevgide ne sözde pek yok düzen. Kaktüs gibi dimdik ama içim sevgiyle. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Bir ben vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Çok şey görüp sustum çoğu zaman. İçimde kopan fırtına dışa yansımaz. Bir yanım yorgun, bir yanım güçlü. Kimse bilmez ne kadar düştü. Toprakta kalmadım, güneşe döndüm aniden. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Dikenim var evet ama kötü değil. Korumak için sadece, incinmeyeyim. Sevgiye açım ama kolay değil. Gerçek olana hep kapım açık. Yalanla gelme, yüreğim temiz bir değil. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Beni tanımak istersen yavaş gel. Hızla yaklaşanlar hep döner el. Sadelik var içimde, karmaşaya ters. Yolum uzun ama ben hep serbest. Kaktüsüm ama kalbim hala serin ve gerçek. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime. Kaktüs gibi büyüdüm sessizlikte. Sevgiye aç ama diken üstünde. Kolay değil içime dokunmak. Ben hep vardım kendi kendime.